Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz bioenerji, reiki enerji ve terapi uzmanı Sayın Elif Acun. Evet, bizler ve izleyicilerimiz hemen Sayın Elif Acun kimdir? Sizi tanımak isteriz sizin dilinizden.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu. Ee, İstanbul Beşiktaş doğumluyum. Ee, hayatımın büyük kesimi yazarlık ve roman, e, ve köşe yazarlığı ile uğraştım. Sonra bir takım sebeplerden dolayı, e, yönlendirmelerle şu an, e, bioenerji, reiki ve enerji terapi uzmanı olarak şu an karşınızdayız.
Hoş geldiniz diyoruz biz de.
Hoş bulduk.
Peki bir takım yönlendirmelerle dediniz. Şimdi bu yönlendirmeleri biraz açmanızı rica edeceğiz.
Hı hı. Evet.
Çünkü bizim işimiz bu, merak.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle, e, hiç aklımda yoktu böyle bir işlemler falan ama hani şöyle hani fıtraten demek ki insanlara yardım etmeyi sevdiğimi sonradan keşfettim. Ama hani bir takım yetenekler, e, olması gerekiyordu bu işlemlerin olması için ama şu an için hiç aklıma geçmemişti. Hep yazarlık üzerineydi benim, hep gazete yazarlığı, köşe, roman yazarlığı falan derken. E, fakat bu arada devamlı hastalanan, hani bünyesi, e, zayıf bir insandım. E, doğal olarak hani insanların da, e, bilindiği gibi bir takım olaylardan dolayı insanlar deforme oluyor, ister istemez stres, e, sıkıntı falan derken bazı insanlar daha çok etkileniyor ve devamlı hastalanan bir insandım. Bu şekilde devamlı doktorlarla gide, gide gele devamlı ilaçlar, doktorlar falan derken, e, birisi, e, bir arkadaşım işte olacak, hani kapılar açılacak. E, bu böyle olmaz, devamlı hastalanıyorsun, gel dedi, şurada böyle bir yer var. Önce ben de hasta olarak gittim bir bioenerji uzmanının karşısına. E, beni oraya yönlendirdiler. Ben de önce her insandaki olduğu gibi bir tereddütlü bir şekilde acaba nasıl bir şey, e, ne kadar faydası olur? Bir de bunu deneyelim, bir zararı olmaz dedik. Gittik, ondan sonra oturduk, işte aynı şekilde, e, diğer bizim danışanlar gibi seans usulü ben de tedavi aldım. Derken, e, bu tedavi yapan kişiler de, e, bizdeki bir takım yeteneklerini fark ettiler. Sende çok güzel şeyler var, İstersen bunu beraber çalışalım gibisinden teklifler yapılmaya başladı. Bu teklifler üzerine ben de neden olmasın, tabii ki yeter ki ben iyileşeyim. Ee, hani öncelikle kendimi iyileştireyim diye düşünmüştüm. Sonra tekliflerden dolayı, e, eğitim almaya başladım. Derken eğitimden sonra da bir baktım sağ sol derken şimdi buradayım.
<laughs> İyi ki buradasınız diyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki, eee, o zaman hemen şöyle soralım. Ama herkesin anlayabileceği bir dilden açıklama olursa gerçekten çok mutlu oluruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü maalesef o kadar fazla kafa karışıklığına yol açan açıklamalar, söylemler var ki bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, hemen hemen herkes, eee, bioenerji konusunda, reiki konusunda birçok açıklamada bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçeği nedir, gerçekten nedir tam olarak bilemiyoruz.
Bakın, evet.
Peki, eee, o yüzden neleri şifalandırabiliyorsunuz reiki ile veya, e, bioenerji ile ya da bioenerji, reiki, enerji nedir bunlar?
Hı hı. Şimdi şu şekilde, e, telepati, işte bioenerji, reiki ve daha birçok ismini saymadığım eğitimleri aldık. Hepsini içerdiğimiz için, yani bütün enerjileri, hani aldığımız eğitimlerin hepsini bir kalıp içerisine sokaraktan hani enerji terapi uzmanı. Bu, e, şöyle algılayabiliriz. Yani bunların içerisinde fiziksel, ruh, ruhsal, psikolojik ne düşünüyorsanız bilinçaltı çalışması hepsi içeriyor. Şu an yapmış olduğum eğitimlerde, aldığım eğitimlerden dolayı e, bunların hepsi içeren, e, başlık olarak hepsini içine alaraktan söyledik. Her türlü hastalık, aklınıza ne geliyorsa, fiziksel, ruhsal, psikolojik, yani beden olarak, ruh olarak hangisini düşünüyorsanız hepsini içeri alıyor bu enerji.
Evet, hepsini içine alıyor, hepsini kapsıyor diyorsunuz.
Hepsini kapsıyoruz.
Merak ettiğimiz bir şey var. Dedim ya, işimiz merak bizim. <laughs>
<laughs> Evet.
Bioenerji olsun, reiki olsun veya duyduklarımızdan olsun.
Hı hı. Hı hı.
Mesela, e, mor alev veya renkler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hele hele melekler ile çalışmaların, e, yer aldığı ya da, e, meleklerle çalışmaların olduğunu duyduk.
Çalışma. Hı hı. Hı hı.
Var mıdır böyle çalışmalar? Nedir bu çalışmalar ya da enerjinin arkasında bilinmeyen gerçekler veya bilinen ama bizim duymadığımız gerçekler mi var? Bir takım şeyler mi var? Bunları da öğrenmek istiyoruz.
Şimdi, e, bu konuyu hakikaten sizin aracılığınızla, e, söylemekten rahatlıkla, yani hani dobra dobra konuşmayı severim. E, teşekkür ediyorum ki siz de böyle bir, e, şans sundunuz bize.
Estağfurullah.
Şöyle bir şey, tabii ki, e, şu ana kadar bu işin içinde olduğum için söylüyorum. Şu ana kadar hiçbir bioenerji uzmanının dile getirmemiş olduğu şeyler tabii ki var. Ne, nedir bunlar? Hani dediğiniz gibi daha önce de birçok konuk olmuştur illaki ya da duymuşsunuzdur dediğiniz gibi birçok, e, meseleler var, konular var. İşte nedir? Enerji nedir dediğiniz zaman işte ne bileyim işte, e, dengeyi bozan, e, şeyi düzelten enerji diyoruz. İşte şöyle diyoruz, böyle diyoruz. Farklı isimler, farklı, e, e, terimler kullanılarak, farklı, yani insanların kafa karıştırıcı, yani anlaşıldığı kadarıyla herkesin söylemek istediği işte enerjiyle biz bunları yapıyoruz. Biz yapıyoruz diyorlar. Yani ben yapıyorum bu enerji işlemini. Ben buradan oturuyorum uzaktan ya da dünyanın bir ucundaki bir insana ben buradan enerji veriyorum diyor. Fakat ben de aynı işin içinde olduğum için söylüyorum. Ve hiçbir bioenerji uzmanında bunu dile getirdiğini görmedim. Ve bunu gerçek olarak da sakladıklarını düşünüyorum. Ee, tamam, amenna, enerji herkeste, sizde de var enerji, bende de var. Ee, her şeyde bir enerji vardır. Yaratılan, e, oluşturulan her şeyde bir enerji vardır. Fakat e, bir düşünün. Ben buradan oturuyorum ve dünyanın bir ucundaki iş, insana biz müdahale edebiliyoruz. Tamam, e, amenna müdahale edebiliyoruz. Yurt dışında, işte şehir dışında, dünyanın bir ucunda herhangi bir yer. Ben oturduğum yerde şu an istediğim her insana müdahale edebilirim. E, bakabilirim, e, teşhis, yani sıkıntıların neresi görebilirim ya da söyleyebilirim. Sizin şuranızda şu var, şu bu var ya da e, tedavi edebilirim. Nasıl oluyor bu? E, bendeki enerjiden olur diyorlar. Şimdi bioenerji uzmanların ve şu ana kadar çalıştığımız herkes ve ben de bu işin içindeyim. Herkesin söylemiş olduğu nokta budur. Fakat şurada söylenmeyen bir nokta da vardır. Bu enerji, ben burada oturduğum zaman benim enerjim çıkıp size nasıl gelebilir? Yani her şey, şu an siz benden çekim yapıyorsunuz. Fakat e, bunun yayınlanması için bir e, uydu aracılığıyla, e, kanallar aracılığıyla ya da ne bileyim kamera aracılığıyla bir aracı vardır. Yani aracısız hiçbir şey olmaz. Telefonla konuşuyorsunuz, dünyanın bir ucundaki insanla bu ses nasıl gidiyor oraya? Yani görünürde tamam ses yoktur ama görünürde bu sesin ta oraya gitmesi ve anlık olarak gitmesi için bir aracı, uyduya gidiyor ses, oradan şey yapıyor. Yani illaki bir aracı var. Aracısız hiçbir şey yapılmaz. Yani ben yapıyorum kelimesi zaten haddimize düşmez. Bu ben yapıyorum diye bir şey yok. Zaten ben aciz bir insanım. Şu an karşınızda aciz bir insanım. Ben nasıl olur da başka bir insanı iyileştirebilirim? Ama şunu da kabul etmek lazım. Benim enerjim diyelim ki sizin enerjinizden biraz daha fazladır. Hani bu işleri yaptığım için ya da bu yeteneğe sahip olduğum için. Bu Allah'ın vermiş olduğu bir lütuftur, ikramdır. Öyle diyelim. Fakat bu enerjiyi inanın kendi kendine gitmiyor bu enerji. Aracılar kullanılıyor. Görünmeyen aracılarla yapılan bir işlemdir. İşte buradaki melek safsatası, özellikle bunun altına değinmek istiyorum. Meleklerle çalışıyorum olayına geldiğimiz zaman hiç kimsenin haddine meleklerle çalışma diye bir kimsenin haddine düşmez. Yani biz aciz bir insan fıtraten ve yaratılış gereği meleklerle görüşmek gibi bir e, durumumuz yoktur. İmkansızdır. Yani bizim fıtratımız buna uygun değildir. Kim? Bir tek Peygamber Efendimiz görüşmüştür melekle. O da e, görüştüğü melek vasıtasıyla birçok haller getirmiştir ki o donanıma sahip olduğu halde. Peygamberken bu halde yaşıyorsa biz acizane bir kul olarak nasıl meleklerle görüşebiliriz? Bakın en büyük e, olayın yanıltması ve safsatası budur. Bunların melek diye kullanmış olduğu şey Dile getirmedikleri e, vasıta aracı kullanmalarıdır. Mesela
Nedir peki o aracılar nedir?
görünmeyen aracılar e, nedir? E, açık konuşayım ben size.
Lütfen açık olur musunuz? Nedir bu aracılar?
Bu aracılar, bu melek adını taktıkları mesela bu e, biliyorsunuz bioenerji nereden geliyor?
Nedir?
Uzak doğulardan gelen bir durum. Yani bunu baktığımız zaman tarihine bir araştırdığımız zaman tarihi e, çok uzaklardan gelen mesela e, Müslüman olmayan mesela Hristiyanlardan, Yahudi şeyinden geldiği zaman onların kendi inandıkları e, Müslüman olmayan cinleri vardır. Aracı dediklerimiz aslında açıkçası budur. Yani kimsenin dile getirmemiş olduğu. Yani hiç kimse bir oturup da tek başına bir enerji, bendeki enerjiyle ben seni iyileştirme gibi bir yetkim yoktur. Ha, enerjim vardır. Mesela herkesin enerjisi vardır. Benim enerjim sizden daha fazladır. Amenna. Bu dediğim gibi biz aracıyız. Kablo görevi. Bir şeyin e, bir ütüyü bile çalıştırırken ya da bir fırına şey yaparken illa bir aracı olarak elektriğe bir kablo bağlamamız lazım. O kablo olmadan e, bağlantı olmaz. Şimdi ben burada oturacağım. Dünyanın bir ucundaki insana e, benim enerjimi göndereceğim. Nasıl gidiyor bu enerji? Bir düşünelim. Bu enerji nasıl gider? Bu tabii ki aracılarla gider. Ama görünmeyen aracıları kullanır. Kimisi bilerek farkında olarak kullanır. Kimisi bilmeyerek yanındakilerinin farkında olmadan o aracıları kullanır. Ama mutlaka aracısız bir e, tedavi yapma ya da enerji gönderme diye bir şey yoktur. Bunu maalesef hiç kimse e, açık olarak dile getirmiyor. Yani bunu ben yapıyorum diyor. Yani benim enerjimle oluyor diyor. Bu enerji e, buna ben katılmıyorum ve bundan sonra da e, inanıyorum ki inşallah herkes bunu açık şekilde söylemesini e, tavsiye ediyorum. Çünkü bunu genelde söylemiyorlar ve bunu da melek adıyla insanlara melek e, kisvesiyle e, kandırma olayına giriyorlar. Melek diye bir şey yoktur. Yani bu olayın içinde meleklerle çalışma diye hele de bioenerji içerisinde bunu çok kullanıyorlar.
Bu olayın içerisinde melek diye, meleklerle çalışma diye bir şey yoktur. Evet.
Bioenerji şu an için benim düşüncem.
Bu sizin düşünceniz ama anladığım kadarıyla şunu diyorsunuz.
Hı hı.
Bu tür enerji çalışmalarında evet biz de bir aracıyız.
Evet.
Bizler de bir aracıyız ama yoğun bir enerji çalışması yapmak istediğimiz takdirde biz de enerjisel varlıklardan faydalanmak durumundayız ve faydalanıyoruz.
Aynen öyle. Aynen. Hı hı. Aynen. Aynen öyle. Evet. Evet. Çünkü anlık.
Ama faydalanmış olduğumuz bu enerjisel varlıklar asla melekler değildir diyorsunuz.
Hı hı. Asla değil ve asla değil ve insanlar e, bunu ben yapıyorum diye şey e, kullanamazlar. Çünkü acizane bizim böyle bir yetkimiz yok. Ama zaten e, sadece nedir? Hani bir okul e, düşünün. Okulda bazı öğrenciler Allah vergisi zekası daha üstündür mesela. O yüzden diyelim ki bazı şeyleri hak kazanmıştır ya da Allah Teala ona bir ikram edilmiştir ya da hocası ona bir ikram olarak bir şey verilmiştir. Biz bunu böyle düşünelim. Hani hepimizin enerjisi vardır ama Bazı insanların hani, e, spiritüel özellik dediğimiz, yani normal e, insanın dışında bir takım özelliği vardır. Mesela ufak tefek bir takım e, yetenekleri vardır.
Peki bioenerji ve Reiki'yi yönlendirdiğiniz takdirde mi bu şekilde çalışmaları yapıyorsunuz? Yoksa Uzak Doğu felsefesine göre, çünkü birçok enerji çalışması var, enerji ismi var.
Tabii tabii. Hı hı. Hı hı.
Artık bilemiyoruz, gerçekten bilemiyoruz.
Aynen. O kadar çok. O kadar çok.
Çok fazla var.
Çok çok çok.
Ee, sadece bioenerji ve Reiki'de mi bu enerjisel varlıklarla çalışma var?
Enerji üzerine olan bütün çalışmalarda var. Enerji o- e, üzerinde yapılan reiki, e, bioenerji, işte mor alev, bilmem yani aklınıza ne geliyorsa, enerji üzerine çalışılan ne var ise bunların hepsinde, işte bu metafizik dediğimiz, işte ne maji, metafizik, ne bileyim bioenerji, reiki, işte bir sürü hani bu suya bakanlar, taşlı şey yapanlar, aslında hepsine baktığınız zaman arka planda onun e, görünmeyenlerle işbirliği yaparak bu işi yapıyorlar.
Çok ciddi açıklamalarda bulunuyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet, çok ciddi açıklamalarda bulunuyorsunuz.
<laughs> Ya hayır, bu işin içinde ben olduğum için konuşuyorum. Bakın hani kaç yıldır e, bunun çok büyük e, çalışmalara girdim. Çok büyük araştı- araştırmaları yaptım. E, ve bu konuda yani, yani bu konudayım. Ama şöyle bir şey var. İlla ki hani bu görünmeyenler dediğimiz zaman işbirliği, istişare yapacak diye bir durum yok. Kimisi farkında olarak ben yapıyorum zannediyor ama onu bilmiyor. Yani aracılarla bu işi yaptığının farkında değil. Görmüyordur mesela. Hani duru göğü, duru görü, duru işiti, hani bir takım özellikleri olanlar görür.
Ama bunların, bunların, e, bioenerji ve reiki ile arasında, e, bir nüans olduğunu zannediyorum ben. Duru görü olsun ya da az önce bahsettiğiniz gibi işte suya bakmak, bir takım şeyleri önceden tespit edebilme yetisi, bunlar bioenerji ve Reiki'nin ya da Uzak Doğu felsefesindeki birçok enerjisel çalışmanın çok dışında bir şey olarak düşünüyorum.
Hı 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 hı. Tabii. Tabii tabii tabii. Telepatinin içerisinde mesela e, dalları vardır. Şimdi biyoenerjinin dalları vardır. İşte bu biyoenerjinin performans biyo, yani titreşimli şey e, bioenerji, işte bilmem ne bioenerji. E, mesela bu reiki de aynı şekilde bakarsanız bunların hepsi enerji. Yani şöyle düşünün. Bir e, hastasınız, bir yeriniz ağrıyor. Doktor size önünüze mesela A, A ağrı kesici, B ağrı kesici, C ağrı kesici, D ağrı kesici bir sürü seçenek vardır. Dalları vardır.
Yani bunlar e, hepsi aynı görevi görür. Aslında baktığın zaman hepsi aynı görevi görür. E, sonuç nedir? O ağrıyı keser. Fakat bunun da hepsinin yaptığı şey nedir? Yani altyapısı nedir? Dediğimiz gibi e, hepsinin de altyapısında mutlaka görünmeyenlerle, yani aracılar vasıtasıyla yapılan bir işlemdir.
Yine kafamız karıştı biliyor musunuz? Sizin yapmış olduğunuz bu açıklamalarla.
<laughs> Şu ana kadar kimsenin söylememiş olduğu bir şey olduğu için.
Evet, yine kafamız karıştı. Neden? Şu an itibariyle hali hazırda ülkemizde her ne kadar kabul görmese de, kabul edilmese de, yasallaştırılmasa da yurt dışında birçok ülkede artık bioenerji ve reiki modern tıpla yan yana kabul edilir bir şekilde devam ediyor.
Neden? Evet. Evet. Hı hı. Aynen. Evet. Ediliyor artık, evet.
Ama bilimsel olarak ve e, modern tıbbın enerjisel varlıkları kabul edebileceğini pek düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Ediyorlar çünkü melek diyorlar. Bakın zaten söyledik ya, meleklerle çalışmak nedir? Melek nedir? Siz melekleri görebiliyor musunuz? Şimdi onların söylediği de görünmeyen varlık. Melek. Fakat bunu melek adıyla, yani cin deyince insanlar korkuyor ya. Hani şimdi cin dediği zaman mesela e, <laughs> inanın şimdi bu olayı...
<laughs> Ben ürperiyorum.
<laughs> Hayır bir dakika.
Bence çok dile getirmeyelim.
Şimdi diyelim ki bakın e, o kadar insanlarda hani dediniz ya, bu yeni yeni artık e, eskiden bioenerji dediğim zaman hala yakın zamana kadar o ne ki? Yani reiki ne ki diyorlardı. Ama bunu insanlar anlamayınca diyordu ki bu cinci büyücü olayına giriyorlardı. Şimdi kafalarından kendilerine göre şey yapıyor. Ama baktığınız zaman cinci büyücü zaten ayrı bir mesele. O maji eğitimine giren, o farklı bir kültüre giriyor. Fakat cinci büyücü e, demenin farklı bir e, boyutu vardır. Onlar birebir bu işi açık ve aşikar yaparak ve görüşerek yaparlar. Fakat bioenerji, reiki ve terapi, bu enerji işlemleri kendini gizleyen ve illaki görerek yapmadıkları bir, fakat illaki de aracı kullandıkları için yapıyorlar. Yani şimdi onlar melek demesinin sebebi zaten budur. Kabul ediyorlar. Görünmeyen bir varlıkla iş yaptıklarını aslında kabul ediyorlar. Kabul ediyorlar ama bunu e, cin deyince biraz korkunç oluyor ya, yalandan melek diyerekten adlandırıyorlar. İşte Metatron melek, e, Rafael melek, işte bilmem ne baş melek. Biz bunu, yani bunlar daha çok bu kültür, hani baş melek, Metatron melek, bilmem, bu melek olayı zaten yabancılardan gelen bir e, eğitim sistemi. E, zaten eğitimi de onlar aldıkları, oradan alındığı için e, bu aşılamayı da ne yapıyor? Bizim Müslümanlara, bizim Türklere de aynı bu şekilde meleklerle bizim e, Müslüman e, kardeşlerimize bu eğitimi alıyoruz diye onların söylediği şeyi aynı kopyalıyorlar. Ben melekle çalışıyorum diyorlar. Halbuki baktığın zaman dinimizde, e, bizim dini inancımızda meleklerle çalışma diye kesinlikle bir şey yoktur ve şirke girersin. Yani melek, yani biz kimiz ki biz meleklerle çalışalım? Ama Müslüman cinlerin e, yardımıyla desek, amenna, bunu açık ve net konuşsa zaten bu da İslamiyet'te e, aykırı olmayan bir şeydir. Allah'ın yaratmış olduğu görünmeyenlerden, görünmeyenlerden e, yardımcılar zaten vardır. Bunu herkes kabul eder. Bunu dinimizde de kabul ediliyor. E, dinimizde de var. Fakat sen bunu kaldırıp melekle işin içine sokarsan burada bir yanlışlık vardır.
Şu an sizin söylemek istediğinizi anladım. Ee, siz tamamen bioenerji ve reiki çalışmalarının e, temelinde bunun olduğunu söylemiyorsunuz.
Hı hı.
Bunun içine meleklerle çalışıyorumu katan kişilerin aslında bir takım enerjisel varlıklarla, benim o dilime almak istemediğim varlıklarla çalışmış olduğunu, bilerek ya da bilmeyerek çalışmış olduğunu söylüyorsunuz.
<laughs> Çalışıyorlar. Yani mutlaka, mutlaka bu işlerle uğraşanlarda bu işlem var.
Şu an evet, daha net anlayabildim sizi.
Maalesef kimi farkında, kimi farkında değil.
Evet.
Fakat mutlaka aracılar vasıtasıyla, görünmeyen aracılar vasıtasıyla bu işi yapıyorlar.
Değil, evet. Evet, çok ciddi açıklamalarda bulundunuz. Hayırlısı olsun <laughs> diyoruz.
<laughs> Evet.
Peki, doktora veya e, psikiyatriste giden bir hasta sizle de birlikte çalışıyor e, ve şifalanıyor ya da doktora gittiği için iyileşiyor.
Hı hı. Bazen geliyor, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu iyileşme ya da bu şifalanma sizden mi, doktordan mı oldu, nasıl anlaşılır ve e, nasıl ayırt edebilir bunu?
Hı hı. Hı hı. Şimdi işin en zor kısmı da budur. Şu şekilde. Ee, aslında çok zor değil. Bizim için zor değildir. Karşı taraf için zordur. Aslında bakarsanız, e, hani bu yeni yeni kabul olduğu için bu Reiki'dir, biyoenerjidir, artık nereden baksanız şey, kaç senedir e, bizim ülkemize girmiş olduğu için. E şimdi bize hemen gelmezler zaten. Gelenler ilk önce e, doğru işte yapıyorlar bence. İlk önce doktorla, yani tıbbi olarak bir müdahale görürler.
Evet.
Tıbbi olarak bir müdahalenin içinden mutlaka geçerler. Bu bize gelen hastalar. Yani bana gelen hiçbir hasta hiç doktora gitmeden gelmeyen bir hasta değildir. Mutlaka doktora senelerce gitmiştir.
Hı hı.
Artık e, şifa bulamadığı için yorulmuş ve usanmıştır ve son çare olarak, aynı daha önce benim bu yolda tanıştığım gibi. Yani ben doktorlardan artık git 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 bir türlü bir şey bulamadım. En sonunda gideyim de bu nasıl bir şeymiş? Belki buradan.
Bir de bunu deneyim.
Aynı o şekilde geliyorlar. Yani bir şans, inanmayarak bile geliyorlar. Yani en zor aslında bizim işimiz. Geliyorlar. O zaman zaten e, burada da neyi anlıyoruz? Gittiği zaman doktorlardan demek ki şifa bulamadığını anlıyoruz. Yani istediği sonuca ulaşmadığını anlıyoruz.
Evet.
İstediği sonuca ulaşamadığı için bize geldiği zaman biz destek çıkarsak, yardımcı olduğumuz zaman kendisindeki gelişmeleri fark edince e, daha önce gitmiş olduğum doktorda bu sonuçlar yoktu. E, bize gelince diyelim ki bizden destek alınca, değişikliği görünce ha diyorlar. Yani oradan ayırt etme e, şeysi zaten yakalayabiliyorlar.
Şansları var diyorsunuz. Aslında biraz da inanç meselesi. Neye inanırsak onu yaşarız ya da o şekilde şifalanırız diyebiliriz.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Biraz yumuşatalım diyoruz <laughs> konuyu. E, çünkü sanırım şimşekleri üzerimize çektik gibi geliyor.
<laughs> Evet. Öyle mi oldu?
Evet.
Ama hayır, gerçekleri konuşmak lazım, söylemek lazım. Yani bu şimdi biz bunları söyledik diye, e, biz bunları söyledik diye biz, e, bakın ben de aynı işi yapıyorum. Biyoenerjiye e, gölge koymuş olmuyoruz. Reiki'ye ya da e, bu enerjilere biz gölge koymuş olmuyoruz. Sadece bilinmeyen bir gerçeğin e, gerçeği yansıtıyoruz.
Evet. Evet.
Perde arkasındaki olmayanı açıklıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bu samimi, e, bilgiler ve duygularınız için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, bioenerji, reiki, enerji ve terapi uzmanı Sayın Elif Acun'u ağırladık. Hoşça kalın.